Selam arkadaşlar. Bugün sizlere belden lastikli, efil efil basene oturan, basenden sonra düz inen geniş bir pantolon çalışması yapacağım. Arkadaşlar lastikli yapacağız. Yan cep çalışması yapacağız. Bu kesimlerde diz ve paça ölçüsü almamıza gerek yok arkadaşlar. Direkt basenin verdiği ölçüyü düz kullanacağız. Öyle bir kesim yapacağız. 44 beden bir pantolon çalışması yapacağım. Ölçüleri vereyim. 97 boyumuz var. Basen çevremiz 108 santim. Bel çevremiz 86 santim. Yani ortalama 44 bedene denk geliyor. Hemen başlıyorum. İlk önce her zaman yaptığım gibi gönye ile kumaşımı düzeltiyorum. Üstten ayrıyetten lastik çalışması yapacağım. Yani kemerde bir pantolon keser gibi 2 santim arttırıyorum çizgiden sonra ve direkt 97 santimi veriyorum. 5 santimde kalın bir dikiş çekeceğim, altına pay veriyorum. Sonra metreyi çizgiye indirip temizleme çizgisini boyumuzun 97 yarısının 48,5 yapıyor. 6 santim aşağısı yani 54,5. Ve basen düşüklüğüne geldik. 26 santim basene düşüyorum. Kemer hariç 26 santim. Hemen ana çizgilerimizi çekiyorum. Basen çizgimiz, diz çizgimiz, paça ve pay çizgimiz. Yazlık viskon, efil efil bir kumaş. Çok rahat kullanılır. Hemen kenarımıza 1 santim kumaş kenarını atmak maksadıyla 54 basenimiz var. Direkt 27'yi veriyorum arkadaşlar. Ve 4 santim ön oyuntuyu veriyorum. Ve direkt bakıyorum. 31,5 yapıyor. 15 santim, 15,5 santim ön ütü izimi kullanıyorum. Aşağıya kadar aynı ölçüde iniyorum. Direkt ütü çizgisi dediğimiz, bazen de düz ip denilen, kumaşın düz ipi alınır denilen çizgiyi çekiyoruz.
Basenimizin bize verdiği paça genişliği 31 santim arkadaşlar. 15,5 santimi direkt ortalıyorum. 15,5 ve 31 olarak işaretliyorum. Paçada da aynı olayı kullanıyorum. 15,5'u ortalıyorum ve 31 olarak işaretliyorum. Bu kesimde eğri riga kullanmamıza gerek yok. Çünkü basenden sonra düz indiği için direkt düz riga kullanıyorum. Ayrıyetten bu kesimde pantolon bel çalışması yapmama gerek yok. Çünkü lastikli olacağı için direkt basene göre bir çalışma yapacağım. Ön oyuntuyu çiziyorum. Ama gene pat çalışıyorum. Fermuar görüntüsü vermek için. Ve bedenin 6,5 santim üstünden patımı kesiyorum. Yan cep çalışması için de 6 santime verevine 16 santimi işaretliyorum. Ve yan cebimi çiziyorum. Her kesimde olduğu gibi yanı baz alarak önden tam 2 santim ön düşüklüğümü veriyorum. Hemen kesiyorum. Ön oyuntuyu direkt kesmiyorum arkadaşlar. Arka yüksekliği o oyuntuyu kesmeden kullanıyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Bu kesimde basene göre paça ve diz genişliği otomatikmen kendiliğinden çıkar.
Yine yavaşlayabildiğim kadar yavaşladım kesimde arkadaşlar. Pantolonumuzun ön kesimi tamam. Ön oyuntuyu şu an düşmüyorum. Birazdan düşeceğim. Hemen arka kesime geliyorum. Kumaşın ortasını, önün ortasındaki çizgiyle kumaşımızın katını ölçüyoruz arkadaşlar. 20 santim, 19 santim ve 18 santim. Bu neyi gösterir bize? Kumaş katının düzgün olmadığını. Hemen ortalıyorum ben. Yani kesimde alt bedenin de ütü izini almış oluyoruz. Hemen aynı şekilde çizgilerimi çekiyorum arkadaşlar. Basen, diz ve paça çizgilerimi. Yanlarına paçadan yukarıya kadar direkt ikişer santim dikiş payını veriyorum. Direkt 2 santim olarak arkadaşlar. Metre kullanmıyorum ama sizler kullanın. Aynı şekilde bacak arasından da aynı 2 santimi veriyorum. Sonra arka oyuntumu buluyorum. Arka oyuntu yine 8'de 1 diyorum. Basenimin 8'de 2'si arkadaşlar 54 yapıyor. 8'de 2'si 27 yapıyor. Hemen 27'nin yarısı 13,5'u direkt basenden 13,5 olarak şöyle bakın, basen çizgimden oyuntuyu karıştırmadan basen çizgimden basenimin 8'de 1'ini veriyorum 13,5 olarak. Ve dizle riganın düzüne giderek gene birleştiriyorum.
1,5 santim ütü çizgimi baz alarak sıfıra koyuyorum oraya cetveli ve 1,5 santim arka oyuntuyu düşüyorum arkadaşlar. Bakın rigayı sıfır olarak kullanıyorum. Lastikli olduğu için bel ölçüsü kullanmıyorum. Direkt basen ölçüsünü baz alarak arka yüksekliğini veriyorum 4 santim olarak. Yine basen ölçüsünü baz alarak oyuntuyu vermek için arka çizgiyi çekiyorum. Ve oyuntusunu veriyorum. Hemen kesimini yapıyorum. Kumaşı viskon ince olduğundan dolayı cep torbalarını kendi kumaşından çalışacağız. Evet, kesimi yaptım. Hemen önden düşeceğim parçayı göstereyim ben arkadaşlar. Bu ön düşüklük olayı beden kaç olursa olsun, pantolon yüksek ya da düşük olsun fark etmez. Önü düşüyoruz arkadaşlar. Bu da cep çalışmamız. Hemen cep torbasını keseyim. Onu da göstereyim ben size. Normal bedenlerde 16 santimi kullanıyoruz. Boyu olarak da 26 santim kullanıyoruz arkadaşlar. Bu cep torbası kendi kumaşından.
Cep torbamız tamam. Bir kemerimiz kaldı. Onu da keseyim. Ondan sonra dikim aşamasında ne yapacağımızı anlatacağım size. Kemer ölçümüz 43 ama biz direkt basen ölçüsünü baz alarak kemer kesiyoruz arkadaşlar. Yani 54 santimi baz alıyoruz. 12 santim, evet. 54'e 12 santim ya da 11 santim lastik olacağı için parçalarla işimiz kalmadı. Bu bizim kemerimiz arkadaşlar. Bu bizim cebimiz. Hemen anlatayım. Öncelikle cep çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Cep çalışmasından sonra yanları birleştiriyoruz. Yanlar birleştikten sonra bacak arasını birleştiriyoruz. Önünü fermuarsız yapıyoruz ama fermuar görüntüsü veriyoruz önüne. Kemerine lastiği takıp bitiriyoruz. Bugün kesimde bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.